Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel ve Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere sevilen oyuncularımız Rüzgara Bırak filminde başrolü paylaşıyorlar. İşte bugün filmin son sahnesi çekildi ve çekimler tamamlandı. İşte sizler için kutlamadan olan özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Hande Erçel ve Barış Arduç'la ilgili ve filmden olan yeni görüntüleri görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.